Arkadaşlar hepiniz 3. videoma hoş geldiniz. Videonun sonuna abone olmayı unutmayınız. İlk dinozorumuz coelophysis. Coelophysis küçük hafif bir etoburdu ve büyük olasılıkla hızlı bir avcıydı. Diğer birçok Trias devri dinozoru gibi Coelophysis de dört parmağı vardı. Ama bunlardan yalnızca üçü işlevseldi. Ve bu da dinozorların ellerinin o devirde değişmeye başladığını göstermektedir. Son etoburlar olan Tyrannosaurusların yalnızca ikişer parmakları vardı. İkinci dinozorumuz microraptor. Microraptor en küçük etobur dinozorlardan bir tanesiydi. Yarım kilodan daha hafifti. Uzun üst kol kemikleri Troodon ve kuşlarınkine benzerdi. Microraptor, Kuzeydoğu Çin'de son derece iyi korunmuş dinozor keşifleriyle ünlü bir alanda keşfedilmiştir. Fosilleri içeren ince granüllü taşlarda tüylerin izi bile görünebilmektedir. Bilim insanları bu dinozoru uçup uçamadığını anlamak için tekrar oluşturmuşlardır. Microraptor'un kendi gücüyle uçamayacağı fakat süzebileceği ve belki de ağaçlara tırmanarak kendini havaya fırlatabileceği sonucuna varmışlardır. Üçüncü dinozorumuz micropachycephalosaurus. Çoğu pakisefalosorlar küçük dinozorlardı. Fakat gizemli micropachycephalosaurus aralarından en küçük olanıydı. Belki de bir pakisefalosor bile değildi. Bu dinozor Çinli bir bilim insanı tarafından kalın kafası göz önüne alınarak adlandırılmıştır. Daha sonra araştırmacılar kafatasını bulamadılar ve keşfedilen diğer kemiklerin pakisefalosorlar ile ortak hiçbir yanı yoktu. Öyleyse mikropakisefalosorlar neydi? Şimdilik yalnızca küçük ve kuş kalçalı bir otobur olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar videomuz bitti. Abone olmayı unutmayınız. Bye bye.